Oynayacağız.
Oynayacağız.
Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum.
Ama eskiden rekorlarını kırıyorduk hep.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hep açısını ilk kez 9'u. Yeni yüklediğimiz için bize öğretmeye çalışıyor.
Evet.
Ama biz eskiden kalmadan biliyoruz arkadaşlar.
La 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 la.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, yanımdaki kardeşim. Selam ver la.
Hepinize selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumları yazın. Subway Surf oynayanlar varsa yorumları yazsın bu arada. Arkadaşlar öldüm. Ödülümüzü alalım.
Ödülümüzü alalım arkadaşlar.
Bakalım, aldık. Devam etmek için dokun. Evet, profil koyacağım arkadaşlar. Ama koyulmuyor. Nasıl koyulduğunu yoruma yazarsınız artık arkadaşlar. Şimdi bir elde kardeşim oynayacak.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Evet arkadaşlar, sıra kardeşim de.
Şöyle zıplayalım.
Aslında kötü oynar.
Aslında kötü oynarım ama rekorları kırmayı bilirim.
Soktular. Arkadaşlar size
Aranızda rekor kıranlar çok varsa yoruma yazsınlar.
yoruma.
Aa, kutu var arkadaşlar.
Arkadaşlar Rain ne demekti? Tren ray demekti değil mi arkadaşlar? Yanlış söylediysem lütfen yorumlara yazın. Trene içine geldik. 90 TL paramız oldu.
Arkadaşlar paramıza, ben paraya bakamıyorum şu an. En son
110 şu an, 113, 114, 116, 118, 120. Neyse saymayacağım arkadaşlar.
iyi de geldi. Arkadaşlar anahtar var. Aldık.
Ama biz anahtarları biriktiriyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Kullanırsak cezası büyük oluyor.
Evet. Kullanırsak cezası büyük oluyor.
Özellikle kardeşim için arkadaşlar.
Çok kullanıyorum ben. Hayır, azıcık yaparak o da.
Haylaz ya.
Gizliden kullanıyorum bazen.
Arkadaşlar kardeşimin kanalına da bakabilirsiniz. O da Fenerbahçeli neydi lan? Fenerbahçe üretikler yüklüyor. Fenerbahçe şeyleri. Fenerbahçeli olanlara kardeşimin adını söylüyorum. Söyle kanka adını.
Arkadaşlar ismim Yusuf. Fenerbahçeli olanlara söylüyorum şu an. İsmim Yusuf.
Hesabının adı Yusuf. Logosunda da Fenerbahçe'nin logosu var.
Fenerbahçe var.
Benim
Arkadaşlar hala yanmadım. Çok iyi değil mi?
arkadaşlar ben mi daha iyiyim kardeşim mi, yorumları yazın lütfen.
Arkadaşlar
Devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kardeşim rekor kırıyor. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz.
Bu
Hoş kalın, hoşça kalın.
videoların da
Devamı gelmesi için kaç like gelsin? 50.000 like.
olur.
Yapamazsınız arkadaşlar.